Kıymetli kardeşlerim, eee Fildişi ülkesindeyiz. Başkent Abidjan'ın arka sokaklarındayız. Abidjan değil mi? Abidjan. Abidjan, düzeltiyorum. Abidjan'ın arka sokaklarındayız. Manzara gördüğünüz gibi kıymetli kardeşler. Eee İnternete Abidjan e, Fildişi yazdığınızda çok güzel şeyler göreceksiniz. Zaten burayı göstermiyorlar özellikle. Evet, biz görünmeyen kısmındayız Hiranur Derneği olarak. Buradaki hafızlarımıza, okuyan talebelere destek olmaya geldik. Medreselere, hocalarımıza destek olmaya geldik. Bakalım nasıl bir manzara bizleri bekliyor.
Şu öndekine söyle çekilsin önümden.
Hey. Hey Moray.
İçeriye doğru gidelim. Evet, kıymetli kardeşler, burası nedir diye merak ediyorsunuz. Tahtadan anlıyorsunuz.
Moray. Lamine.
Burası bir medrese.
Film.
Burası Kur'an medresesi, burası hafızlık medresesi. Bizim memleketimizde, Türkiye'mizde kıymetli kardeşler, böyle barakalar ne olarak kullanıyorlar? Yani köylerimizde bile yok diyebiliriz. Ancak saman koyuyorlar. Ama maalesef burada insanlar kıymetli kardeşler eee, Kur'an dersi görüyorlar. İnanın bende boğaz enfeksiyonu var kıymetli kardeşlerim. Yani çabuk şişiyor. Şu an yutkunmakta zorlanıyorum. Çocuklar burada Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. Bu şartlarda Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar kıymetli kardeşlerim. Rabbim Zülcelal Hazretleri yar ve yardımcılar olsun. Burada görev siz değerli kardeşlerimize düşüyor. Öyle mi Cihat'ım? Evet. Biz geldik burada ki bu durumu gönül dostlarımıza, kardeşlerimize gösterdik.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim hocam.
Tabii.
Bu mahallenin ayrıca şöyle bir özelliği var. Hocası bize dedi ki hocam ilk defa Türkiye buraya geldi. Yani Türkiye insanlar ilk defa buraya geldi.
Evet, ilk defa Cihat kardeşimden dinlediğiniz bir Türk geliyor. Bakın şu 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 çocuğa şöyle bir yakından bakın.
Siz gayret ederseniz bu hafız olacak. Kur'an okuyacak, size dua edecek. Ahiretinize, kurtuluşunuza vesile olacak. Bunlar bakın bu şartlarda gülüyorlar. Biz bunlara daha güzel şartlar sunarsak hep tebessüm edecekler kıymetli kardeşlerim. Parası.
Tamam, Mahmut'u bir çağıralım Mahmut.